Finish him.
Woo, woo, woo. Dön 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 dön.
Surprise, motherfucker.
Abone, like, yorum ve paylaş. Ne yapıyorsunuz lan? Ben amaçsız insan ve bugün çok eğleneceğiz diye umuyorum. Eğlenmeyebiliriz yani, öyle boşuna şey yapmayın. Oha oha, hıyar hıyar, oha oha, dur lan, dur dur, üstüme gelme pezevenk. Ay korktum vallahi, korktum yani. Burası güzel ya, ben bu köşeyi seviyorum ya. Şark köşesi gibi yeminle, bak bembeyaz. Niye beyaz? Niye beyaz? Çünkü yani ne bileyim, dizen öyle dizmiş. <laughs> Kapat. Ne diye yani, illa her şeyden bir hızlılık çiçek hali yok yani, Allah Allah. Niye beyaz neden? Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey yani, her şeyin altından öyle bir pislik çıkacak hali yok değil mi arkadaşlarım, kardeşlerim, yavruşlarım, conçişçiklerim. Buralarda niye kimse yok lan? Oo kardeş! Oha, ıskaladın mı? Nasıl olur? Bunu kendime nasıl yaparım? Ben ona vuruyorum, o ölmüyor. O bana vuruyor, ben ölüyorum. Buna platonik aşk mı desek? Bilemedim. Biz sadece sevsek mi? Onu da bilemedim. Niye şarkı söylüyorum? Onu da bilemedim. Belki de sen bunları bana söylettiriyorsun pezevenk. Ne oluyor yani? Ya abi bismillah ya. Allah Allah. Terbiyesiz. Ahlaksız. Camışık. Buraya geçince bir şey... Anam ne oluyor burada? Aha. Ne, bir şey oluyor mu? Oo, evet. Hadi be. Hadi ya. If, yeniden do do do. Do do nereye kadar? Do yani. Do re mi fa. Olmadı. Yani do te de te no do te ne de to te to to te te to da oldum. Na burada demir yolu varmış. Devlet Demiryolu işletmeciliğine hoş geldiniz. Biletinizi görebilir miyim? Nah sana böyle bilet. Woo, woo, woo. Dön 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 dön. Öküzler ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun bacım, bir şey mi var? Ben ne yapıyorum ben? Ne bir dakika ya, bir dakika ya. Bir dakika ne yap? Evet. Man in the chamber'a devam ediyoruz. Okumu yayımı verin. Okumu yayımı verin. Okumu yayımı verme. Allah belanı versin. <laughs> <laughs> Nereye gitti lan? Oba! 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 Olmadı. <laughs> One Direction mi yazıyordu o pezevengin üstünde? Amına koydum şimdi oğlum. Kaç beynim One Direction yazıyormuş senin üstünde. Ne One Direction yazıyor yine? Hadi be. Sen kime vuruyorsun kardeş be? Oba kardeş. Öyle kolay mı sandın sen? Ya ben ölüyorum onlar ölmüyor. Ben ölüyorum onlar ölmüyor. Onlar ölüyor ben ölmüyorum. Yok. Hep ilki oluyor. İkincisi olmadı daha. Şurada bekleyelim. Burada bekleyelim. He. Hadi be. Nereden vuruyorsun kardeş? Oba. Oradan vursam var ya. Üf be üf. Nereye düştüm lan ben? Come on baby. Oba, ok mu varmış? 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 Nereye düştüm ben? Hop. Oh. Ya pezevenk evlatları bir durun da. Az bir oynayak ya. Allah Allah. Allah Allah. Karıya bu hangi şartla karıya el kalkar lan? Oha. Vuramadık. Of be, ikisini birden vurdum galiba. Oo baby baby baby. Ana bir tanesi vurmuşum yok. Biraz sevindim ama. Pezevenk 3 harfle yazılır. Yok 3 hece ile Pezevenk. Evet doğru. 3 hece. 67. Woohoo. Zonguldak. Come on. Anam karıymış. Karıymış, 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 karıymış. Lan karı el kalkar mı? Karı el oba. Nereden geliyor bunlar bana? Ben niye bu kadar sevinçliyim? Zıplıyorum, hopluyorum, coşuyorum, camışıyorum, yavşıyorum, kamışıyorum. Oba, oba, PZ. Okla vururum oğlum sen, okla vururum. Adam hasta etme, okla vururum. Okla vurunca olmuyormuş. Evet, bugünlük bu kadar mı? Hayır. O kadar kısa da video olmaz yani şimdi. Allah'ınız var lütfen. Bir tane daha çekeyim öyle yani. Öyle tamam mı? Ne yapıyorsunuz lan ben amaçsız insan? Bir dakika ya. Giriş görüşmesini zaten yaptım ki ben niye yapıyorum yine? Allah Allah, karışıklık oldu bir tane ya. Oba! Oba! O kadar mesafede nasıl ıskalarım bir dakika. Ona lan tipini siktiğimin. Hop. Kavat. Aha, arkana geçerim, arkadan dayarım. Olmadı. Evet şimdi kardeşim benim. Burada havuz varmış. Havuza girelim. Şurada bekleyeceğim. Suların altındaki gizli yerimde. <laughs> Ne oluyor lan? Ne oluyor bana? Ne oluyor? One in the Chamber'da yenilmek o kadar çok koymaya başladı ki artık kendimi başka şeylerin yerine koyuyorum. Koy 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 bitmiyor.
İşin kötü yanı ne biliyorsunuz mu? Benim bu oyunu oynayamamam. Çok kötü bir şey ya. Yani. Oo, bir kapturuş. Oba. Oba. Üçlü combo. Ay çok sevindim. <laughs> Üçlü combo. Hadi. Hop. Hadi be. İkimiz de birbirimizi ıskaladık Steve. Yapacak tek bir şey var. O da ikinizi de sikeceğim burada. İkinizi de sikemedim ama olsun. İkiniz de beni siktiniz ama yine olsun. Ben üçlü combo yaptım. Bu akşam üçlü combo için ölürüm. Üçlü ölmem lan üçlü combo için. Onlu falan olsa onun için de ölünmez lan. Alt tarafı bir oyun. Ateşlerde yanarım. Bir dakika ya, ben bunu demiştim. Neyse hadi let's go bitches. Oh, who the fuck with you? Who the... Anam! Götümden geldi vallahi bu sefer. Oba, oba, baba, oba, oba, oba. Oba neydi lan oba? Oba çayı vardı. Oba, o ada çayıydı o. Oba, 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 o. O, o, oba, o. Bir gün bundan güzel marka ismi olur ha. Oo, bir headshot bitches geldi. İki olmadı olsun. Yeniden doğ, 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 yeniden doğ. Oyun bitti. Ve One in the Chamber'dan bugünlük bu kadar yeter mi? Yeter lan, yeter lan. Az kanatkar olun. Bunu göremeyenler de var. Vallahi bence kanatkar olmayın. Bunu göremeyenler var ya. La acıyın lan kendinize. Bunu göremeyen var. Ne şanslar lan bunu göremiyorlarsa düşünsenize. Vallahi yine felsefe yaptım. Espri de yaptım. Hiçbirini anlamadınız. Olsun, ben de anlamadım. Biz anlamıyoruz zaten. Felsefe ne lan? Felsefe dediğin şey kar beyazdır. Aha, çimen yeşildir. Bunu kitapta okuduğum zaman dedim ki yemin et. Oha, ne biçim şaklattım lan. Bir daha istesem yapamam ha. Az önce mikrofon şey kulağıma patladı yani. Ben amaçsız insan ve bugün çok eğlendik mi? Hayır. O zaman görüşürük. Çıksana artık, çık.
İzlediğiniz için teşekkürler.